Mehmet, bana bir şey olmayacak, çıkar artık aklından bunları. Hadi git sen keyfine bak. Uyuyacağım biraz hadi.
Benim burada keyfim yerinde. Sen uyu, ben seni bekleyeceğim. Gel bakayım şöyle. Koy başını şuraya.
İşte ilacım bu benim. İki dakika bile yeter. Bak şimdi göğsüne yatınca hiçbir şeyim kalmayacak.
Gümüş.
Hı.
Bak beni kandırmaya çalışma. Lamıcımı yok bunun. Yarın kesinlikle doktora gidiliyor ha.
Ben telefonla konuşurum hayatım, gerekirse gideriz.
Ya gereksin gerekmesin gidilecek, söz verdin. Unutma.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Kimseyle görüşmeye vaktim yok. Atıp imzayı kaçacağım. Merhaba. Ne işin var burada?
Seni görmeye geldim. Konuşmamız gerek Berk.
Ben söyleyeceğim her şeyi söyledim. Konuşacak hiçbir şey yok.
Benim var ama dinlemelisin.
Yeni yalanlar hazırladın demek.
Hayır.
Ama artık yutmam, haberin olsun. Git buradan Didem. Bir daha da gelme.
Yalan söylemeyeceğim Berk, gerçekten. Sana olan aşkımı, seni kaybetme korkusunun beni nasıl salaklaştırdığını, her şeyi çaresizlikten senin için yaptığımı anlatacağım. Pişmanım, deli gibi pişmanım. Berk, çıldırmak üzereyim. Lütfen beni affet.
Hırsından böyle konuşuyorsun Didem. Seni terk etmiş olmamdan. Beni gerçekten sevsen yanımda olurdun. Hırsınla beni zehirledin. Senin yüzünden aileme arkamı döndüm ben. Hayatımı kararttın benim. Değer miydi ha? Söyle, değer miydi? Parayı, gücü seviyorsun Didem. Bu şaşayı seviyorsun. Senin gibi birini hayatımda görmek istemiyorum. Defol buradan. Git.
Ne görüşmesi? Ya sonra görüşseydin. Şimdi sırası mı?
Didem? Neyin var?
Ne işin var burada?
Belki bekliyorum.
Kötü bir şey mi oldu? Niye ağlıyorsun hayatım?
Berk çıktı Didem.
Biliyorum. Gördüm, konuştuk.
Hadi içeri geçelim, biraz kendine gel. Elini yüzünü yıka, sonra konuşuruz, tamam?
Dursana Gökhan, senin işin yok muydu?
Ne olur bana yardım edin. Onu yeniden kazanmam lazım. Bir şey yapın. Berk'i çok seviyorum.
Bunu daha önce düşünmen lazımdı Didem. Biz iyi niyetimizle sana yardım ettik. Sen ne yaptın? Tüm profesyonelliğinle her şeyi berbat ettin.
Pardon. Efendim.
Bahar abla, hatalar yaptığımı biliyorum ama bunların hepsi
İyi günler Gökhan Bey. Ben Fuat Saygılı.
Aa, buyurun.
onu sevdiğim
Sana
Gökhan Bey,
içindi.
bir kez inandım.
rahatsız ediyorum ama uygunsanız sizinle görüşmek isterim.
Daha ne kadar bu yalana devam edeceksin Didem?
Bahar abla, inan bana yalan söylemiyorum.
Çok isterim. Bunu daha önce denedik, başaramadık.
Çok çaresizim.
Biliyorum ama bu kez görüşebiliriz.
Berk'e deli gibi aşığım.
Ee, ben sizinle yüz yüze görüşmek istiyorum.
Hala nasıl utanmadan yalan söylüyorsun? Ne cesaretle buraya gelebiliyorsun
O halde yarın buluşalım.
Tamam.
anlamıyorum.
İyi günler.
Niye anlamak istemiyorsun? Ben Berk'i çok seviyorum Bahar abla.
Daha fazla şansını zorlama. Sen busun. Berk'e de aşık falan değilsin. Derdin başka senin.
Gerçekleri görmem için hatalar yapmam lazımmış. Onsuz kalmam lazımmış. Berk'i çok seviyorum Bahar. Onun için ölebilirim, inan bana. Ben sadece onu istiyorum. Başka hiçbir şey umurumda değil. Tamam, salakmışım. Hayatımı karartacak, aşkıma zarar verecek kadar körmüşüm. Ne olur bana yardım et, ne olur.
Sana yardım edemem Didem. Bunu yapmayacağım. Sen kardeşime iyi gelmiyorsun. Senin bu saçma sapan hırslarından kurtulman imkansız. Kendini kandırıyorsun. Ayrıca Berk de seni istemiyor. İsteseydi şu an yanında olurdu.
İsteyecek, istemeli, ona olan aşkımı görmeli. Onu affettirmem lazım kendimi. Yoksa ölürüm, anlasanıza.
Didem biraz gururlu ol. Tabii eğer varsa. Zorla güzellik olmaz.
Gel otur. Gel. Otur. Eğer gerçekten onsuz yaşamam diyorsan bence de savaşmalısın. Ama bu şekilde bir yere varamazsın.
Ne yapmalıyım? Öyle çaresizim ki delirmek üzereyim. Kendimi öldürmek istiyorum.
Vazgeçme o zaman. Vazgeçme, sabret. Önce hatalarını gör, onları düzelt. Hala içinde bir şeyler varsa bunu başarabilirsin. Ama bu çok zor Didem. Acı dolu bir yol. Seni çok iyi anlıyorum. Ben başardım. Çünkü tüm benliğimle Bahar'ı seviyorum. Bunu ona gösterdim. Sabrettim. O da beni seviyormuş ki affetti. Sen de öyle yap. Berk sana aşıksa döner. Didem, aşk gerçekse daima kazanır.
Hayatınızla oynuyorsunuz. Bu gerçekten tehlikeli olabilir. Hayatınızla oynuyorsunuz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tekrar rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Lütfen rica ederim. Hem ben de sizinle görüşmeyi çok istiyordum, iyi oldu.
Bahar nasıl?
Ee, iyi.
Benimle görüştüğünüzü biliyor mu?
Hayır, e, bunu henüz ona söyleyemem. Önce sizinle konuşup her şeyi öğrenmeliyim.
Kim olsa Bahar gibi davranırdı. Yadırgamıyorum tepkisini. Sizin beni anladığınızı düşünüyorum. Belki siz bana yardım edersiniz. Onunla bir kez daha konuşabilirsem...
Önce emin olmalıyım, size inanmalıyım. Onun babası olduğunuzu biliyorum ama...
Bana inanıyorsunuz demek.
Fuat Bey, biri karınızın karşısına çıkıp ben senin babanım diyorsa bunu araştırırsınız. Ben de öyle yaptım. Ne olursa olsun Bahar'ı korumak benim görevim.
Haklısınız.
Babası olduğunuzu biliyorum. Burada sorun yok. Ama yıllarca onu neden aramadığınızı, neden çocuğunuza sahip çıkmadığınızı bilmiyorum. Bir baba bunu nasıl yapar anlamıyorum. Yıllar sonra ortaya çıkma amacınız ne Fuat Bey?
Siz de beni suçluyorsunuz. Suçluyum çünkü. İzin verin her şeyi en başından anlatayım.
Ben sizi dinlemek için buradayım. Ama lütfen doğruları konuşalım. Bana yalan söylemeyin.
Yalanlarla yaşamak istemediğim için Bahar'a geldim. Hayatım boyunca hiç yalan söylemedim. Müsterih olun lütfen. Yıllarca bir kızım olduğunu bilmeden yaşadım ben. Yıllar sonra bir çocuğunun olduğunu öğrenmek nasıl bir duygu hiç kimse bilemez.